Evet arkadaşlar, karşıya geçmişler. Burası dar bir geçit.
Vallahi uçuyor.
Evet, burası oldukça dar.
Duvara sallanıyor var ya şunlar.
Uçacak illa Mehmet.
Abi zaten ışığı tutunca uçamaz.
Uçar lan. Aa, o da kalktı.
Kalksın canım, gitsinler. Ha gitti.
Abi kafanı kaldırma.
Neden?
Orası aha kalktı.
Evet, yarasa uçuyor burada. Tabii ki buralar mağaralar, karanlık yerler. Yarasaların hakim olduğu, onların yaşadığı evleri.
Değil mi?
Muhammed geldim.
Ha çıkış var burada değil mi?
Burada büyük bir oda var. Ee, göz göz oyuklar yapmışlar, buraya oluşturmuşlar. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz, az geri geç.
Burası mağara doğru gidiyor. Ya.
Size anlatmış olduğum kapak taşlarının daha büyükleri burada. Bu hem o kapıyı kapatmaya kullanmışlar. Bir tanesi de buradaymış muhtemelen. Ama zamanla yerinden oynamış. Nerede yarasa?
Uçtu, uçtular.
Mustafa? Uçtu mu? Ee, şurada var mı tünel?
Var.
Evet, evet dostlar, burada bir tünel var. Az geriden çek, dibinden çek. Burada bir tünel var ama arkadaşlar diğer tünelden girmeyi tercih etti. Dediğim gibi videoyu izleyerek buranın haritasını oluşturacağız. Girmemiş olduğumuz tünellere sonrasında tekrardan gelip çekimini yapmaya devam edeceğiz. Evet, ver bana.
Neredesiniz hanım? Yok, bu tarafa gidelim. Bizim tutulacak oraya gidelim.
Evet, bir saniye, buradan devam ettiğimizde şurada bir çıkış noktasına getirdi bizi.
Hı?
Çıkış mı burası?
Geri dön Mehmet abi sen orada.
Bir saniye dönmeyelim, geri bir görelim. Geri bir görelim. O ne? Evet, burada bir tilki ölüsü. Var mı? Orada bir tünel var mı?
Devam et. Evet.
O zaman az önce görmüş olduğum tünelden devam edeceğiz Mehmet. Evet, burası da sanki küçük bir mezarı andırıyor. Gördüğünüz gibi.
Tamam, oradan devam edelim. En arkada ben geliyorum. Devam edin. Benim ışığım biraz yetersiz. Evet, şuradan geldik. Arkadaşlar, e, önceki videomda burada bir geyik işareti olduğunu bir tane izleyicimiz fark etmiş.
Gel.
Ve bana söyledi bunu.
Aha, vallahi uçuyor.
Onu görmeye çalışacağım buradan. Ancak evet, devam edelim. Bu tünelde hemen hemen ayakta gidebiliyorsunuz. Burada ne hayatlar yaşanmıştır kim bilir. Karanlıkta yeme ve içmenin zayıf olduğu, belki de çoluk çocukların korktuğu. Evet, burada hayvan kemikleri var. Kış şartlarında ya da yazın dışarıdan bazı hayvanlar bu bölgeye giriyor, çıkamıyor, ölüyor ya da farklı bir yırtıcı hayvanlar dışarıdan getirip burada yiyor. İkisi de olabilir. Evet. Sağdan tekrar devam ediyoruz.
Dediğimiz gibi öyle bir şey yok daha. Dünyada öyle bir şey yok.
Biraz poşet alalım ha.
Yani alabiliyorsan al.
Evet, büyük bir odaya geldik. Var mı ilginç gördüğünüz bir şey dostlar? Evet, sol tarafa dikkat et. Gel, devam et. Evet, burada yarasalar yuvalanmış. Bunlara dokunmuyoruz. Işığı da fazla tutmayalım. Evet, uçmaya başladılar. Evet, burada bir tane hayvan ölüsü. Ee, ne olduğunu bilemeyeceğim. Tahmin olan var mı? Peki, tahmin olan?
Tilki. Tilki. Tilki.
Evet, tilki ya da kurt yavrusu olabilir. Yani çeşitli kemik kalıntıları burada mevcut. Yarasalar uçmaya başladı. Biz onları aldırıp içeriye giren hayvanların
Hadi yarısını kaldırma.
Kafa.
çıkamayıp öldüğü ya da farklı hayvanlar tarafından boğulduğu mekanlar
Al bunu.
birçok. Ne o? Boynuz mu? Diş de olabilir.
Yok lan buna. Tırnak var.
Tırnak. Burada bayağı filmler, bayağı işler dönmüş. Değil mi dostlar?
Aşağı iniyor lan ya.
Şuradan geldik.
Mehmet akşam izlediğimiz video var ya, ona
Geldiğiniz gittiğiniz yerleri bir arkadaş işaretçi olsun. Muhammed, sen işaretçisin. Nereden geldik, nerede gittik?
Gel abi
Oraya dikkat et.
Orada yarısalar Muhammed.
Avucumun içi gibi bilirim burayı.
Evet. Evet, burada kuyu var dostlar, solda. Hatırladığım kadarıyla derin bir kuyu var. Evet, yarasalar, bir saniye ürkütme. Bir çekimini yapayım. Evet arkadaşlar, yarasalar. O uçtu. Evet. Sizin o tarafa geldi.
Yok aşağı indi.
Aşağı indi. Şuradan rampa aşağı iniyor tünel. Işıkları fazlaca tutalım.
Buyur.
Şu tarafa bir tut Muhammed ışığı. Muhammed Mehmet. Şu tarafa tamam çekeceğim. Evet Mehmet. Oraya da geleceğiz abi, gelin. Evet arkadaşlar, bu girmiş olduğumuz yerde bir oda. Ee, gördüğünüz gibi göz göz yuvalar yapmışlar buraya. İlla ki bir şeyler de kullanmışlar. Malzeme koymakta kullanmış olabilirler. Burada tünelimizin devamı var. Evet, hemen solda kuyu. Kuyu mu orada? Evet, söylemiştim.
Mehmet getir lamba.
Arkadaşlar kuyu. İyi ışığı olan tutsun. İçeriği seyircilere bir gösterelim.
Sonra güzel oğlum.
Evet arkadaşlar. Sanki bir baykuşa benziyor. Kesinlikle bak, kafasına bak. Bu tarafa gel.
Kedi.
Bak gördün mü kafayı? Hani baykuş kafası gibi.
Vallahi ben çözemedim onu ya.
Ama çok ilginç, değişik bir şey.
Kuyruğu da var.
Işığı bir şu sağ tarafa tut Mehmet, tam kafasına değil de.
He, kedi.
Kedi.
He?
Şu tarafa tutuyor ya kapıya doğru.
Bak kafa, ha kedi kafası. Tam tam tam.
O da buyurdu.
Evet.
Kedi.
Arkadaşlar bu kuyunun derinliği ee, suya kadar şu an var mı on beş?
yirmi otuz var.
on beş suya kadar, on beş yirmi civarı.
Ölçtüydük ne var?
Ama suyun derinliği ne kadardır? Ona da bakmak lazım.
Bilemezdik onu.
Olmazsa bir dahaki seferde ölçelim burayı. Ee, şurada yan taraflarda kuyuya inmek için basamaklar oluşturmuşlar gördüğünüz gibi. Buradan inip burada hayatını idame etmeye çalışan e, mağara sakinleri buradan su ihtiyaçlarını gidermişler ve o, o yıllardan beri su hala buradan bitmemiş, kayadan kaynıyor. Ve Mehmet, ışık yansıması da yapsana, çok karanlık çıkmayın. Şöyle yere koy, şöyle tutsun.
Şöyle nasıl?
Başladı mı? Evet arkadaşlar, burada derince bir kuyu var. Suya varana kadar derinliği videoda çektik, gördünüz. Ee, on beş yirmi metreye yakın ama sudan aşağısı ne kadar derinlikte bilmiyoruz. İçerisine çeşitli hayvanlar düşmüş. Burada eski yıllarda yaşayan insanlar mağaranın derinliklerinde dışarıya çıkmadan erzaklarını depoladıkları alanları buraya oluşturmuşlar. Ve tabii ki kayanın içinde şu anki teknoloji şartlarında bile oymak, e, burayı oymak çok zor. Makine lazım, teçhizat lazım. O zamanlar el gücüyle, e, çekiçle belki o imkanlarla zorlu şartlarda bu Kayayı oyarak suya ulaşmışlar ve o yıllardan beri hala su varlığını devam ettiriyor. Ee, içeride erzaklarını ve su ihtiyaçlarını buradan karşılamışlar. Hayvanlarını içeriye girdirip bağladıkları ve hayatlarını idame ettirdikleri alanlar mevcut. Gördüğünüz gibi geniş odalar var. Birçok aileler yaşamış burada. Ee, büyük bir nüfusun burada yaşamış olduğu her halinden anlaşılıyor. Çünkü çok fazla e, taraflara giden tüneller var. Göster, orada bir tünel daha var. Evet, orada bir tünel var. Hemen devamında şurada bir tünel var. Bunların hepsinin içinde açıldığı büyük geniş odalar mevcut ve insanların yaşam alanları burası. Evet, yolculuğumuza devam edelim. Zorlu bir yolculuk ama e, biz seviyoruz. Ben seviyorum bu yolculuğu. Size de bunu göstermek istedim. Onun için videomuzu isteyen e, seyircilerimizden abone olarak e, ve bizi takip ederek destek olmalarını istiyorum. Biz bu zorluğa katlanıyoruz. Evet, devam edelim. Dur dur. Evet, geliyorum. Mehmet.